İçine baka baka yalan söyledi yıllarca. Şimdi de hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi sırıtıyor bana ya.
Hayatım, belki bilmiyordur. Yani senin bildiğini bilmiyordur.
Ya her b***tan haberi var. Benim her şeyi öğrendiğimden mi haberi yok Suna?
Ya adam Ben belki bize bilemedim daha.
Öğrenecek Suna o zaman. Şimdi öğrenecek her şeyi. Ve hesap verecek bana, tamam mı?
Ya bu hesap mı hesap? Ne bu hesap? Ben anlamadım ki. Ne istiyorsun o zaman? Ne alınca bu hesap kapanacak? Söyle ya.
Anlamıyor musun? Bir çocuğa bunu yapmalarını hazmedemiyorum.
Tamam. Ben de hazmedemiyorum sana olanları. Tamam. Ama onlardan aldığın hiçbir şey o çocuğu mutlu etmeyecek. Ayaz, lütfen.
O yüzden yapıyorum. Huzurları kaçsın istiyorum. Tamam mı?
Onların huzuru kaçmalı. Evet, maalesef çok üzgünüm anne babasız büyüdün. Bir ailen olmadan büyüdün.
Yusuf geldi.
Ama şu an bir ailen var, anlamıyor musun?
Yiyeceğim.
Niye? Sen kötü geçmişinin acısını geleceğinden çıkarıyorsun. Yapma. Onlara huzurlu bir şey olmaz. Olan bize olur.
Hala salınmadı mı Ayla?
Yok Ferit Bey. Evde sadece bir var.
Tamam, Hazal bir şey bilmiyordur. Sinan eve uğrayabilir ama. Direkt bana söyleyin, tamam mı, öyle bir şey olursa? Bu arada esas Ayla ile bir buradan çıkarsa direkt bana söyleyeceksiniz. Tamam mı? Bulacağım seni. Bulacağım seni.
Ne gülüyorsun?
Nereden aldın malzeme, o yandan mı? He? Ya ayna mı öyle malzeme alacağım? Aldım hemen taşına.
Ne yok ki onda?
Yok mu? Öyle mi?
Ne gülüyorsun?
Geldiniz mi?
Geldim.
Bakalım nasıl yaptı.
Neler yedik, neler.
<laughs> Bakalım yavrum.
Anne ver ona. Ne çikolata.
Neden gittin sen?
Oraya çikolata koyacak ona, dur.
Otur otur diyorum. Ben
Ne oldu?
Otur. Ben yatırırım.
Sen mi koyacaksın?
<laughs> Üstüne kaka koyacağım.
İyi, ben koyamayırım. Ha öyle mi? Koy bakalım yavrum.
Kaka mı?
Ay, izleyelim filmi.
Ben de yapma.
Alo. Ablacığım.
Sakin ol.
Benim aklım şeyde kaldı ya. Hı. İyi mi? Bir şey olmadı değil mi? Yok olmadı, merak etme. Ama sana bir şey olmuş gibi. Saçının hali ne? Ne yapacağım ben burada abla ya?
Versene.
ver ona iki üç tane.
Olmuyor. Olmayan ne Seyran? Ferit'le mi bir şey oldu? Olmadı. Ama olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir yani. Bilmiyorum. Ay olmadı Seyran. Zaten şimdi banyo çatının altında. Ne olur benim buradan gitmem lazım. Olmaz böyle. Olmaz. Benim burada durmamam lazım. Seyran bak. Yarın bir çözüm buluruz bu duruma. Ama sakın bak kafana göre bir şey yapma ha şimdi. Dışarıda falan varken. Yani senin Ferit'le aranda bir şey olmasından daha büyük bir tehlike o.
Al. Buyur.
Yok ya, olmayacak böyle. Benim Ferit'le konuşmam lazım. Kapatıyorum artık, tamam mı? Bay bay.
Ömer'e vermedin değil mi?
Ben niye uyumadım?
Yedi.
Ne saatte uyuyor. Koysana. Salak değil.